Evet, başla.
Bu, bu son olmayacak. Bu kazalar gittikçe daha da artıyor. Yollarımız hiçbir zaman iyi bir şekilde yapılmadı. Herkes gelip olaya bakıp gidiyor. Yolları kimse çekmiyor. Kimse bunun hesabını sormuyor. Bu ölenlerin hesabını kim verecek? Verebilecekler mi? Çıksın biri desin ki şu yollar çok düzgün yapıldı. Her taraf viraj. Ağaçlar yollara dökülmüş. Yürümeye yol yok. Muhafazalar alınmamış. Koruma yok. Bu bir değil. Burada defalarca bu ölümler oldu. Göle defalarca arabalar gitti. Hiç kimse gelip bakmıyor buralara. E gelin şu yollara bir bakın. Yolun kenarında yayalar yürüyemiyor. Koruma yok. Hiçbir şey yok. E gelsin buraya yetkililer gelsin. Bir baksınlar. Yani kimse ilgilenmiyor bu işten. E yol yapıyor. Bu yolu kim teslim alıyor? Nasıl teslim alıyor? Kimler alıyor? Bunu da soran yok. Ya lütfen yani biz rica ediyoruz. Bu ölümler artık, bu kazalar son bulsun. Teşekkür ederim.